İşte Allah'ın Resulüne kızı soruyordu. Sen neyi istiyorsun ey Fatıma? Babası devlet başkanı değil mi? İstediği altınlar gelecektir. Fatıma anamız diyor ki, ey babacığım, sen peygambersin. Allah senin duanı reddetmez. Bir dua eyle, Rabbim duayı kabul ederse nikahımı kıy. Benim nikahımda mihir duan olsun buyurdu. Ne istiyordu peygamber kızı? Peygamber-i Zişan elini kaldırdı. Gözü yaşlıydı. Söyle kızım dedi, ne istiyorsun? Dediğimi tekrar eyle baba. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, kıyamete kadar benim ümmetimden günah işleyen, günah işleyen, günahkarların içerisinde pişman olup ağlayan, ağlayan, Ya Rabbi benim günahımı affeyle diyen ümmetimden ne kadar tövbe etmek isteyen, taib varsa, tövbe eden varsa, onların tövbelerini kabul etmen ve tövbe edenlerin geçmiş günahlarına bakmadan onları cehenneme sokmaman şartıyla kızım Fatıma'yı Ali'ye verdim diyeceksin. Allah kabul ederse nikahı kıy diyordu. Allah'ın Resulü ağlamaya başladı. Kızım dedi, babana layık olduğunu ispat ettin. Düğünde bekleyiş vardı. Cebrail gelmiyordu. Acaba ne cevap gelecek? Herkes merak içindeydi. Biraz sonra duman bulutları arasından Cibril-i Emin gözüktü. Babı Cibril.